Merhabalar, ben Mahmut Kemal Yıldırım. Next Gen Spor Kulübü kurucusu ve başkanıyım. Ankara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Basketbol, yüzme ve fitness branşlarında antrenörlük yapıyorum ve profesyonel olarak uzun yıllardır spora hizmet ediyorum. Next Gen Spor Kulübü'nü kurarken tek amacımız çocuklarımızın sadece sportif başarı kazandırmak değil, aynı zamanda onların kişisel gelişimlerine de katkıda bulunmak oldu. Sporun sadece fiziksel bir aktiviteden çok daha fazlası olduğunu biliyoruz. Çocuklarımıza burada özgüven kazanacak, takım ruhunu öğrenecek ve hayata dair değerli beceriler edinecektir. Her çocuğun potansiyeli benzersizdir ve biz Next Gen'de bu potansiyeli ortaya çıkarmak için buradayız. Onların yalnızca sporcu değil, aynı zamanda güçlü bireyler olmaları, olmaları için çalışıyoruz. Eğer siz de çocuğunuzun e, sporla büyüyüp gelişmesini, kendi en iyisini keşfetmesini istiyorsanız Next Gen ailesi olarak sizleri bekliyoruz. Gelin birlikte gelecek nesilleri inşa edelim.